Etiket yazıcının güç kablosunu ve U S B yazıcı kablosunu takın. Termal etiketinizi yazıcının içine yerleştirin. Etiketi yeşil mandalların arasından geçirin ve dışarıda üç etiket kalacak şekilde yazıcı kapağını sıkıca bastırarak kapatın. Şimdi kalibrasyonu yapmak için yazıcıyı arkadaki güç düğmesinden kapatın. Öndeki butona parmağınızı basılı tutun ve arkadan güç düğmesini açın. Buton üzerinde renkler değişmeye başlayacak. Mavi, mor, eflatun ve kırmızıya dönecek. Kırmızı rengi gördüğünüzde parmağınızı çekin. Yazıcı kalibrasyon yapacak ve etiketi ayarlayacak. Butona bir defa normal basın. Eğer etiket veriyor ve tam kesme yerinde duruyorsa kalibrasyon başarılı demektir. Aksi takdirde kalibrasyon işlemini tekrar yapınız. Tüm ayarlara rağmen tarif etiketleri istediğiniz gibi çıkmıyorsa, çok kayma varsa veya etiketler arasında boş etiketler çıkarıyorsa şuradaki etiket sensörü kaymış olabilir. Bu sensörü sağa sola hareket ettirdikten sonra tam ortaya işaretli yere tekrar getirin. Tık diye bir ses gelecek zaten. Sonra tekrar kalibrasyon işlemini yaptıktan sonra etiket yazdırmayı deneyin.